Merhabalar, Ahval Forum'dayız ve gazeteciliğin durumunu konuşacağız. Son günlerde Türkiye'nin medyasındaki iç çürümüşlüğü su yüzüne vuran bir takım gelişmeler peş peşe geldi. Özellikle Habertürk'ün H D P konusu tartışırken epey uzun bir süredir başka kanallar gibi yine H D P ile ilgili H D P içinden herhangi bir kişiyi tartışma programına almaması, e, o programa katılanlardan birisinin bir avukatın e, protestosuna yol açtı. Derken e, programı yöneten e, Didem Arslan, e, biz e, aslında kamu yayıncısı değiliz, biz özel şirketiz. E, dolayısıyla burada tercih bizim, biz böyle bir tercih kullanıyoruz dedi. Derken e, buraya araya başka e, Habertürk e, çalışanları girdi. Bir tanesi bunlardan Mehmet Akif Ersoy diyor ki e, biz e, devletin birliği ve vatanımızın bütünlüğüne kastederek silahlı kalkışma yürüten P K K terörüne karşı, o tabii P K K terörüne karşı diyecek, vatanımızı, milletimizi ve demokrasimizi savunma mücadelesini yurt içinde ve dışında kanıyla canıyla sürdüren güvenlik güçlerimizin bu şerefli, uluslararası ve ulusal hukuk açısından tamamen meşru olan mücadelesine saygısı olmayan kişileri ve temsilcileri, e, kanlı eylemleri açık bir şekilde kınamayan kişileri tartışma programlarına evrensel yayıncılık ilkeleri, altını çizelim bunun, ve kendi yayın çizgimiz gereğince davet etmiyoruz dedi. Bu tartışma büyüdü tabii. E, bir taraftan sert e, protestolar var. Ama e, bu tabii e, e, yani sadece Habertürk'e özgü bir durum değil. Bunu konuşacağız. E, bir başka bir takım gelişmeler daha var. Örneğin e, bir e, kadına şiddet konusunda yine devreye giren bazı medya çalışanları var. E, onların e, açıklamalarını ele alacağız belki. E, meslektaşlarımla Ahval Türkçe Editörü Ergun Babahan e, bizle birlikte. Merhaba Ergun.
Merhaba.
Ve e, yine meslektaşım gazeteci e, Erk Acarer bizlerle birlikte. Evet Erk, seninle başlayalım. Açıklamayı okudun, gelişmeyi izledin. E, bu konuyla ilgili tepkilerini de kısmen verdin ama ne oluyor? Nedir bu, bu yaşanan durum? Ee, yani münferit bir olay mı yoksa <laughs> münferit olay olmanın ötesinde bir şey mi?
Hayır, mün-, münferit bir olay değil tabii. Ee, birkaç şeyi aynı anda görüyoruz. Türkiye'nin ne kadar karışık bir yer olduğunu e, tartışmalar üzerinden. Bir ikincisi de e, gazeteciliğin ne hale gelmiş olduğunu. Tabii bunu şöyle de değerlendirmek mümkün. Aslında bu e, başından beri konuştuğumuz terör nedir sorusunu da sormak gerekiyor. Yani tırnak içerisinde terör nedir sorusunu da sormak gerekiyor ve terörü e, tanımını kimlerin yaptığını da sormak gerekiyor. E, buradan bakmak gerekiyor. E, şimdi e, A K P iktidarı biliyoruz ki başından beri, yani özellikle yedi Haziran bir Kasım seçimlerinden bu yana Türkiye'yi dizayn etmekle ilgili e, bir takım e, önümüze dayatmalar koyuyor ve bunu yaparken de e, terör e, tanımından çok fazla besleniyor. İşte e, hatta Gezi'den bu yana diyelim, yani iki bin on üçten bu yana e, terörle mücadele yasası, makul şüphe yasası çıkararak e, bizim önümüze kendi yaptıkları tanımla e, bir terörist e, sıfatı koydular. Yani teröristler, herkese terör, herkese terör propagandası dedikleri bir şey koydular. Bu, buradan bu tanıma bakalım. Bir yandan da hani hep deniyor ya, terörle aranıza mesafe koyun. Şimdi o zaman biz de e, işin bir, bu tarafından A K P'ye soralım. Yani H D P'li belediyeler hep şimdi kayyum atanan belediyeler terörle e, ilişkilendirildi ya. E, ben sorayım o zaman. Geçen yıl e, Reyhanlı Belediyesi'nden bir cihatçının, IŞİD'e mensup olan bir cihatçının cenazesi kalktı. E, Tevfik Camii'nde namazı kılındı. Sonra Suriye'ye tekbirlerle yollandı. Bu adam e, ÖSO'ya mensuptu ama geçmişinde IŞİD'le ilgili bağı vardı. Şimdi biz belediyenin bu cenazeyle, A K P'li belediyenin, Reyhanlı Belediyesi'nin bu cenazeyle çok yakından ilgilendiğini, bunu organize ettiğini gördük. Dolayısıyla biz şimdi diyelim mi? Hani A K P arasına terörle mesafe koysun. Ya da bugün İstanbul'da hala böyle çok e, önemli cihadistlerden biri, Suriye Savaşı'nda çok etkisi olan birinin e, bir sokakta ismi var. Biz aylardır mesela e, bu sokaktaki ismi kaldırtamıyoruz. Diyelim mi ki şimdi A K P arasına terörle mesafe koysun? Şimdi bir yandan böyle bir durum varken e, Türkiye'de böyle bir e, dağılmış terör algısı varken bir yandan da e, özellikle gazeteci meslektaşlarımızın sırf kariyerlerini, sırf e, yaşam garantilerini kaybetmemek için bu kavramı sıklıkla önümüze getirip e, altı milyon oy almış partinin temsilcilerine terörist deyip üstüne üstlük de e, bunları tamamen bir köşeye e, koymaları akıl alacak gibi değil. Gazetecilerden söz ediyorum.
Evet.
İktidar bunu, iktidar bunu yapıyor ama gazetecilerin böyle bir şey e, yapması e, şüphesiz gazetecilikten başka şeylerle e, ilişkili. Yani parayla ilişkili olabilir, e, daha konforlu bir yaşam biçimiyle ilişkili olabilir, kariyeri kaybetmeme biçimiyle ilişkili olabilir. E, elbette bu gazetecilik değildir. Bu başka bir kaygıdır. Bu başka bir takım ilişkilerinizdir sizin. Parayla olan ilişkilerdir, kariyerle olan ilişkilerdir. Ama gazetecilik ilişkiniz değildir. Şimdi bunun üzerinden tabii neden Türkiye karmaşık bir yer dedim?
Belki Cüneyt Özdemir'e bakmak gerekiyor. Ee, şimdi Cüneyt Özdemir de şunu söylüyor. H D P olmadan H D P tartışılıyor. Türkiye'de bu meseleyi biz her konuda görüyoruz aslında. Yani kadın olmadan kadın tartışılıyor. Ee, ne bileyim e, C H P olmadan C H P tartışılıyor. H D P olmadan H D P tartışılıyor ve birileri e, bu, bu konuda kendilerini e, hak sahibi ilan ediyorlar. Buraya kadar buraya kadar doğru. Ama buradan sonra e, işler karışıyor.
İşler karışıyor.
İşler karışıyor. Çünkü buradan sonra olaya kibir giriyor. Yani şöyle bir şey olabilir mi yani? Ben sizi üç dakika sonra telefona bağlayacağım. Çünkü ben Erk Acarer'im ya da Cüneyt Özdemir'im, Yavuz Baydar'ım, Ergun Babahan'ım. Böyle bir şey olabilir mi gazetecilikte? Ya herkesin bir programı vardır, herkesin bir akışı vardır. O akışa göre önceden konuşulur ve önceden bir plan kurgu yaparsınız. Burada da Cüneyt Özdemir e, e,
Bir de orada o üslup, üslup sorunu var tabii. Çok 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 e, müstehzi, alaycı bir üslupla, e, üstten bir dille, e, alay ederek, gülerek, hatta yani tabir caizse sırıtarak bir bir e, bir tavır belirleme durumu var.
evet.
E, yani
Ya, ya, yani şunu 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 söylüyor aslında. Yani biz hani diyor, ne diyor? Baba haber bülteniyiz diyor. Ve yani biz hani bir, bir biçimde e, siz e, televizyonlara çıkarılmıyorsunuz zaten. Biz e, lütfediyoruz yani. Ve kendisine bir paye biçiyor. Bir şımarıkça bir paye biçiyor ve lütfediyor Cüneyt Özdemir'de. Yani şimdi gazetecilik e, hem ilk söylediğim hikayeden hem bu şımarıklığın üzerinden inşa edildiği vakit E, olmuyor yani. Şimdi o zaman bir Orta Doğu biçiminden söz ediyoruz biz.
evet.
Bir
Peki burada burada ben e, Ergun'a geçeyim. E, evrensel ilkeler doğrultusunda bir partinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi üçüncü Partisi'nin konuşulduğu bir programa o partiyle ilgili, parti mensubu olması bile gerekmez ama partiyle bağlantılı, partinin görüşlerini savunacak kişilerin dahi çağrılmaması.
Hı hı.
Bu bir tarafı. Diğer taraftan işte az önce Erk'in zikrettiği, e, efendim telefon ettik ama katılmadılar diyerek alay etme tavrı vesaire. Bu bize Türkiye'deki <laughs> gazetecilik durumuyla ilgili ne anlatıyor sence bugünüyle ilgili olarak?
Yani burada bu aktörler üzerinde durmamak lazım. Bunlar tetikçi.
Hı.
Yani bugün bu olur, yarın başka bir dönem gelir. Onlar değişir. Dönüp baktığımızda sorun medya yapılanması ile ilgili. Yani orada medya patronu ya dese ki Fethullah Gülen çok önemli adamdır, Onu övün, onu yapar. Zaten oradaki şimdi H D P'yi terörist olmakla suçlayanlardan biri yakın geçmişe kadar Fethullah Gülen hakkında yüzlerce övgü e, tweet'i atmış. Barış sürecinde Abdullah Öcalan'ı kahraman ilan etmiş. E, biri yani bu, bu karakterler üzerinde e, konuşmaya gerek yok. Sorun Türkiye'de E, herkesin her an her şeyi söyleyip yapıp bir yıl sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edebilmesinde ahlaki standartı, karakteri olan bir ülke değil Türkiye. Yani e, işte akademisyenlerinin yüzde yetmişi sekseni intihalle doktor olmuş, doçent olmuş, profesör olmuş bir ülkeden bahsediyoruz. Yani her şey çalıntı, her şey sahte. E, o yüzden e, düşünce adamlığı, bedel ödemek, mücadele etmek gibi kavramlar yok. Burada sıkıntı e, Türkiye'de medya, e, Cumhuriyet'le birlikte, Cumhuriyet Gazetesi ve benzerlerinin kuruluşuyla birlikte İstanbul medyası özellikle Atatürk'e muhalif olduğu için doğrudan devlet beslemesiyle büyümüş, devlet tarafından yönlendirilmiş, matbaası, parası örtülü ödenekten sağlanmış, gazetecileri istihbarat servislerince devşirilmiş bir kurum olarak gel durdu. Yani devletle bağları e, hep vardı. Bu çok zenginleştirmiyordu onları ama devletin bir e, Dışişleri Bakanlığı'nın, MİT'in, askeriyenin bir uzantısı gibi görev yapa geldi Türkiye'de. Bağımsız bir medya hiçbir zaman olmadı. Her ülkede medyanın e, özellikle dış politika konularında e, devlet kurumlarıyla bir bağı vardır ama Türkiye devlet kurumu gibi olan medyanın bağımsızlığı hiç olmadığı, fikri olmayan bir ülke haline geldi. Yani şimdi e, kadınlara, e, Demirtaş'ın eşine cinsel e, saldırıyı kınayan gazeteci on yıl önce Eren Keskin'e senin apış aranını Türk Silahlı Kuvvetleri koruyor diye yazı yazabilmiş biri.
Evet.
Yani bu ahlaksızlığı unutup bugün gelip ahlak dersi verebiliyor. Ne özel
Ayrıca hakkında hakkında bir bir kızı bir kızı dövdürdüğü yolunda da bazı e, söylentiler çıktı.
Yani onlara hep olabilir o tip söylentiler ama e, burada söylemek istediğim e, Asil Nadir Özal döneminde Uzan ve Doğan'ın girişiyle birlikte Türk medyasının karakterinin çok hızla değişmiş olmasında. Yani patronaj büyük sanayiye geçtiği andan itibaren büyük iş adamlarına e, şeyler, medya devlet kadar hükümetlerin de borazanı haline geldi. Ee, işte Sabah grubu Etibank'ı aldıktan sonra nispi bağımsızlığı tamamen ortadan kalktı. Ee, Sabah grubu o dönem Çiller'i tutuyordu, Hürriyet grubu Mesut Yılmaz'ı. Ee, öyle bir kavga yaşandı. Medya kavgası üzerinde, medya görüntüsü üzerinden rant kavgası. Çünkü iktidarda kim varsa kamu bankalarından, kurumlarından, bankalarından parayı onlardan alıyorduk. Ee, bugün bu tamamen değişti. Doğrudan A K P'nin, sarayın mülkü haline geldi. Bu Hürriyet'in hangi kaynaklarla alındığını, gerçek sahibi kim bilmiyoruz. Sabah grubu için aynı şekilde. E, Yeni Şafak zaten e, iktidarla birlikte büyümüş bir medya. E, Doğuş grubu hükümetle, devletle çok iş yapan işte e, Galata Port'tan e, enerji işlerine kadar e, bir medya grubu. Bütün herkes göbeğinden bağlı, midesinden bağlı. Yani orada her, herhangi bir e, muhab- e, programcının e, şeyi aklından bile getiremez. Yani değil H D P'liyi, Kürdüm diyen birini bile şu anda kolay kolay ekrana çıkaramaz. Çünkü kararı veren e, o gazeteci ya da bir kurumsal yapı değil, bir kişi. <coughs> Patron kimse, hepsi saraydan onaylı. Sarayda yani birdenbire elli yılın Doğu Perinçek'ini keşif mi etti Türkiye medyası, televizyonları?
Kanal kanal dolaştırılıyor, evet.
Koronavirüste, evet, koronavirüste de o konuşuyor. E, Mavi Vatan'da da o konuşuyor. İşte ekonomik krizde de o konuşuyor. Bildiğin bir zırva ülke haline geldi ve e, uzun süre böyle gidecek. Yani bu ülkede A K P gitse de medya düzelmeyecek. Çünkü hem yapılanması yanlış hem medyaya giren karakterler doğru adam değil.
Evet, yapılanması zaten baştan yanlıştı ve e, özellikle e, televizyonların ve radyo televizyonların özelleştirilmesinden doksan üç doksan dörtten sonra giderek adım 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 çürüyen bir, bir sektörden söz ediyoruz. Türkiye'nin en problemli sektörü. Hep öyleydi. Şimdi tabii az önce sizin ikinizin de söylediği gibi, altını çizdiği gibi iyice çığırından çıkmış. Ee, eskiden görülmediği kadar e, doğrudan doğruya iktidarın, iktidar güçlerinin güdümüne de yörüngesine alınmış, boyunduruğu altına alınmış, yüzde doksan beşe varan oranda kontrol edilen günlük anlamda hem otosansürle hem sansürle, yani çift dikişli, katmerli olarak kontrol edilen, haber merkezlerinde ve yazı işlerindeki otosansür yetmiyormuş gibi bir de sarayda kurulmuş olan iletişim dairesi tarafından ayrıca kontrol edip sansürlenen ve gerekli zamanlarda müdahale gören bir, bir sektörden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu üzerinde durduğumuz bu işte semptomlar, emareler, Habertürk olayıydı işte en son e ben telefon ettim, onlara haber verdim de beş dakika sonra gelin dedim de katılmadılar zevzekliği, e, işte e, sanki geçmişinde hiç böyle pirüpak akmış gibi e, kadına yönelik şiddete karşı e, sanki hiçbir şey olmamış gibi e, akıl vermeler vesaireler. Bunlar tam bir çığırından çıkmışlığı aslında bize gösteriyor. Ama bunlar yeni değil gerçekten. Çünkü bakın yani e, nedir bir mesele? Eğer televizyonlarda e, Haber kanallarında siz bir konuyu ele alıyorsanız, e, ne bileyim hapse, hapisteki gazeteciler meselesini ele alıyorsanız en azından o hapisteki gazetecilerin kendileri tabii konuşamayacağına göre avukatlarını davet edersiniz bir taraf olarak. Onlara anlattırırsınız. E, o hal zamanında bunu iyice çığırından çıkmış şekilde yaşadık. Yani içeride binlerce e, içeri alınmış Kürt var, e, binlerce cemaat e, mensubu var. Onların halleri konuşuldu. Sürekli atılıp tutuldu bunlara. İşte teröristler, teröristler, teröristler diye. Dört bir kişi, beş kişi, yedi kişi çağrıldı bu kanallara. Ama o kesimlerin, o mağdur olmuş, içeri atılmış ve neden olduğu hala anlaşılmayan bir takım kesimlerin avukatları, temsilcileri, aile efradı da davet edilmedi. Edilemedi. Aynen Ergun'un dediği gibi edilemezdi. Çünkü eden kovulurdu. Ama bu çürümüşlük bir sistemik, sistematik bir şey. Yani bu her zaman ola gelen bir şeydi. bin dokuz yüz doksanlarda da vardı, iki binlerin içinde de vardı ama artık şimdi iyice çığırından çıkmış durumda. Bir örnek vereyim, belki ekleyeceksiniz, ekleyecek, neden eskiden beri vardı diyorum. Ekleyecek noktalarınız vardır. Gezi sırasında o zamanlar kurulmuş, Ergun hatırlayacaktır, sen de hatırlayacaksın Erk. Bir medya derneği diye bir şey kurulmuştu biliyorsunuz. Ee, böyle bir hükümet yanlısı bir e, şeye e, basın konseyine ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne rakip olsun diye. E, ve bir noktada Gezi'yi izleyemeyen kanallara yönelik e, bir takım eleştiriler yönetildi. N T V'ye ve özellikle Habertürk ve N T V'ye yöneltildi. C N N Türk de payını aldı buradan. Ve bu Medya Derneği'nin sözcüsü, temsilcisi yazılı bir açıklama yaptı. Ve bu kanalları savundu. Savunurken şunu ne dedi biliyor musunuz? E tabii onları, o haberleri izlememek bir editoryal tercihtir dedi. Bunu diyebildiler ama ne, bu altı sene önce oluyor. Yani bu artık kafalara yerleşmiş bir e, kavramları, o evrensel dedikleri kavramları eğip bükme maharetinin gelişmiş hali. Yani çığırından çıkardılar. Etik adına konuşanlar etik nedir diye sorsanız bilmeden konuşuyorlar. Akıllarına estiği gibi, para hangi yönü gösteriyorsa, ibreler, rüzgar hangi yöne esiyorsa, kılıktan kılığa girmekte hiçbir zorluk çekmiyorlar. Ve bu bir böyle bir silsile halinde sürüp gidiyor. Ekleyecek bir şey var mı?
Erkin sesi kısık.
Evet. E, Erkin sesi kısık bir kayboldu galiba. Onu tekrar alalım.
Left. Evet.
Evet. Ne diyorsun Ergun?
Yani Türkiye'de medyanın düzelmesi çok zor. Ya, e, orada e, karamsarlık hakim. E, yani şimdi işte Fransa bugün Türkiye'ye zehir zemberek bir açıklama yaptı. E, Türkiye Hindistan, yani Hindi karşısında deve kuşu değiliz gibi alaycı bir ifade kullandı. E, Türkiye medyasında yok bu. Yani Türkiye bir NATO müttefiki, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi, nükleer bir güç, Avrupa Birliği'nin ana taşıyıcı ülkelerinden biri, Türkiye'de çok ciddi yatırımları olan bir ülkeyle Libya üzerinden e, neredeyse çatışmaya girecek bir ortamda ve e, Türk medyasında bununla ilgili bir satır yok mesela. Çok hayati bir konu bu Türkiye için. E, nasıl e, olacak bu işler? Anlamak çok zor yani. Bunun sonucu bir faciaya gidiyor Türkiye için ve kimse bunu görmüyor. Görse de seslendiremiyor. Vahim olan o.
Demin benim vurgulamak istediğim gibi yani sanki yeni çıkmış bu olay gibi yorumlayanlar var, yorumlayan meslektaşlarımız var. Bu hakikaten e, sistemik bir şey.
Şunu eklemek isterim. Ee, Türkiye'de çok fazla özellikle e, sadece medyada değil sosyal medyada da ahlaktan söz ediyorlar. Aslında e, eksik olan ne varsa en çok o dillendirilir. Biz bunu biliyoruz. E, dönsün bir iktidar eksiklerine baksın medyayı ve e, sosyal medyayı tartışırken diyeyim ben iktidar tarafından bir bakış.
Ama gidişat tam tersine tabii. Dönüp kendisine bakmak yerine.
E onu söyle yani ya, hani eksik olan ne varsa şimdi bu yeşil top meselesi, Türk bayrağı meselesi yani ahlak üzerinden değerlendiriliyor.
E,
E, ama eksik olan ne varsa Türkiye'de o çok fazla dillendirilir. Demek ki bir ahlak yoksunluğundan burada söz etmemiz de mümkündür.
evet, e, medya bu hale gelmişken Türkiye'nin de bu, bu bataklıktan, bu balçıktan sıyrılıp çıkması da pek kolay gözükmüyor tabii bu, bu durumda. Böyle noktalayalım isterseniz.
Umudumuzu kaybetmiyoruz. Evet. <laughs>
Evet, peki. Erk Acarer çok teşekkürler. Ergun Babahan sana da çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar.
Görüşmek üzere.